Günaydın. Kuzey Ege turumuzun 4. durağı olan Gelibolu Saros Kamping'e doğru hareket ediyoruz. Yol oldukça keyifli. Sağımızda deniz, solumuzda orman manzarası ile ilerliyoruz. Sabahın erken saatleri, şu anda 8.30. Çok güneşe kalmadan yola koyulduk. O zaman Saros Kamping'de görüşmek üzere.
Şu anda Saros Camping'in girişindeyiz. İki taraftan ayrılıyor. Burası çadırlar alanı, burası da karavan için alan. Tabii karavan için alana biraz daha çadırlar hücum etmiş çünkü herhalde karavan sayısı daha az. Biraz burada yoğunluk var bizim fark ettiğimiz. Yani karavanlar ve çadırlar biraz fazla iç içe. Tabii bayram da etkili. Altın kampa göre biraz daha sıkışık geldi bize. Ancak yerimiz güzel, duşlar temiz, deniz güzel gözüküyor. Biraz sığ ama güzel. Memnunuz şimdilik. 2 gece burada konaklayacağız.
Denk gelmişken belirteyim, yağmur suyun rahat akması için tentenizin bir tarafını kısa tutun, diğer tarafını uzun tutun. Ben şu tarafı uzattım. Gördüğünüz gibi. Böylece su rahatlıkla akabiliyor. Tuğba dedi ki sarılıp çekinelim dedi. Sarılıp çekiniyoruz.
Şunu aşağı indir, kıyafetimizi de görüyoruz.
<laughs> Allah. Oldu mu şimdi?
Arkadan köpek geliyor, çok gerildim.
<laughs> Tuğba sahile gitti. Sahildeyken çekeyim. Tam arabanın içi serinliyor. Harika bir hal alıyor. Tuğba çay yapıyor. Yani ufacık ocak. İnanamazsınız. Bir anda ısıtıyor içeriği. Tam serinlemişken yeniden ısıtıyoruz. Allah'ım günde 5 defa çay içilir mi ya? İçiyor vallahi. Kahvaltıya hazırız. Soğanlı mı olur, soğansız mı? <laughs> Tartışmasına girmeyeceğim. Ben soğanlı seviyorum.
Şimdi kamp alanına geldiğimiz için suyumuz rahat rahat var. Bu sıralarda da karavanı mümkün olduğunca toparlamaya çalışıyoruz. Çok çabuk dağılıyor çünkü çok çabuk kirleniyor. Mümkünse eğer bulaşık alanları müsaitse orada bulaşığınızı yıkamak daha konforlu oluyor. Yani burada az suyla yıkamaktansa.
Tuğba ile temizliğe başlamışken kendimizi kaptırdık. İşleri iyice büyüttük. Ben tüm paspasları söktüm. Her yeri temizliyorum.
Şöyle bir Ikea'dan aldığımız çamaşırlığımız vardı. Buna mayolarımızı ıslakken asıyoruz. Tenteye takılmış halde gördüğünüz gibi. Şu anda kamp alanında olduğumuz için de mümkün olduğunca kamp alanı dışında kullandığımız hani mutfak gereçleri, el bezleri, havlular hepsini yıkayıp bu şekilde asıyoruz. Yorumlardan okuduğumuz kadarıyla Saros Körfezi'nden gün batımı bir başkaymış. Gerçekten de öyle. Geldiğimizde kıpkızıl gün batımının denize yansıyan halini muhteşem bir şekilde izledik. Kamp alanında da bu gece son gecemiz. Bundan sonra artık İğneada'ya doğru rotamızı çevireceğiz. Göster Eren'cim, battı ama güneşimiz.
Bayramın son günü olmasıyla beraber kamp alanı neredeyse boşaldı bir anda. Şimdi biz de çıkış yapıyoruz. Son temizliklerimizi yapıyoruz. Suyumuzu doldurup çıkacağız.
Saros Camping ile ilgili çok büyük beklentiler içerisinde geldik açıkçası. Ailemizden birkaç kişi burada konakladığı için çok memnun kaldıklarını ifade ettiler. Fakat bizim için bayram sürecinde gelmemiz nedeniyle aşırı yoğundu. Aşırı yoğun olduğu için park yeri neredeyse ağaçlık alan altı hiç yoktu. Bizi ortaya bir yere park yerine yönlendirdiler. Bunun haricinde konaklama ücreti 110 TL. Diğer Altın Kamp'taki gibi karavan ücreti kişi başı ücret alınmıyor. İlk girdiğiniz anda ücret peşin olarak alınıyor. Bence bu işletmenin kendine güvenini azaltan bir durum diye düşünüyorum. Diğer yerde mesela Altın Kamp'a gittiğimizde yine fatura kesilmişti bize. Buradan ayrılırken hiçbir fatura kesilmedi. Bunun haricinde bulaşık alanım var. Normalde anladığım kadarıyla şu an kamptan ayrılıyoruz. Sakin kamp, belki bulaşık yıkama alanı 2 lavabo sadece yeterli olabilir ama yoğun anlarda asla 2 lavabo yeterli olmuyor. Duş alanı var. Duşta hiçbir şekilde güneş enerjisi sıcak su var deniyor. Ben 3 gündür duşa giriyorum. Hiçbir şekilde sıcak suyla karşılaşmadım. Yoğun günlerde 6'ya kadar duşları açmıyorlar. 6'dan sonra duşlar açılıyor. 6'ya kadar kilitli kalıyor. O zaman denize girip deniz alanındaki o duşları kullanmanız gerekiyor. Ama deniz sevmiyorsanız, mesela Eren denize girmeyi çok sevmiyor ama her gün duş alır. Kendi depomuzdan da kullanmak istemiyorsak, doldurmak istemediğimiz için atık depomuzu, oradaki duşları tercih ediyoruz. Ama bir gidiyorsunuz kapalı.
Bu da ayrı bir durum. Tuvalet alanı bayan 2 tane, erkek 2 tane olmak üzere tuvalet alanı yine var. Kendine ait bir küçük restoran, kafe tarzı alkollü alkolsüz içeceklerin ve atıştırmalıkların satıldığı bir alan var. Gölgelik alan evet yeterli. Bence Saros Camping'in en büyük şansı konumu ve denizi. Denizi inanılmaz güzel. Eğer çocuklu bir aileyseniz çok rahat edeceksiniz. Git git bitmiyor. Adımlamayla saydım. 318 adımda ancak boyumun şurasına ulaşabilmiştim. Küçük adımlarda değil, denizin içinde bayağı yürüyorsunuz yani. Uzaklaşıyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz, hala dizinizde su. O yüzden çocuklu aileler burada rahat edecektir. Yeşil alan yeterli eğer yoğun günlere denk gelmezseniz. Bunun dışında insan kalitesi, gelen insanlar gerçekten oldukça saygılılar. Kimse birbirinin sosyal kişisel alanına girmiyor, yine rahatsız etmiyor. En memnun kaldığımız olay bu. Her gelen insan aslında kampçılığı bilen insanlar. Karavanın haricinde çadır konaklaması da yapılabiliyor. Çadırlar sağ tarafta, girişten itibaren girdiğiniz zaman sağ tarafta çadırlar, ortada işletmenin kendisi, sol tarafta karavanlar olmak üzere iki bölüme ayrılmış. Saros Camping konumu itibariyle, ağaçlık alanı itibariyle, denizi itibariyle bizden tam puan aldı. Fakat işletmenin genel anlamda eksikleri var. Bulaşık yıkama alanı, duş ve peşin para alma konusu gerçekten beni rahatsız eden bir konuydu açıkçası. Diğer değerlendirmelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.